Ne zaman başladı yangın?
Hocam bir saat oldu herhalde ya.
Öyle mi? Siz nerede, bu köyde misiniz?
Ha, ben bu köyde duruyorum. Yazlıkçıyım.
Nereden çıkmış?
Tarladan herhalde büyük ihtimalle.
Şeyler mi? Sadık'ın Özgür mü? Abi orada kontrol altına aldı, alındı bu yönünü.
Abi bir şey diyen yok mu sende? Cengiz abi suyu ver.
Abi su geldi mi?
Evet. Tamam.
Kırmızı olan arkadaşlar.
Abi.
Sen başlayalım yanan yerinden öyle değil bak. Yanan yerinden yanmayan yere. Bak yanmayan yer dışarı, yanan yeri içeriye, tamam mı? Heh, işte bu. Geç karşıma sen de yana asıl birader. Hayır öyle değil bak. Yanan yerinden yanmayan yere ayrı diyorum sana. Yanmayan yer dışarı. Heh, ateşe gelme. Hiç ateşe yaklaşma.
Tamam abi.
Heh, geç. Geç.
Bunları yukarıya.
Etrafını çeviriyoruz böyle.
Önce yanan yer ileriden gidecekten geldin. Çek.
Aynen öyle.
Çek. Çek.
Orada bizim hortumun başında kim var? Mustafa bir var. Onu bir getir. Oraya Özgür var. Özgür'e veya Mustafa'ya ver onu.
Bunu küreyle olmaz arkadaş.
Bir çatal, bir hortum, hani biri oradan ederken biri de buradan etsin.
Kürekçi geriden gelecek bak. Küreyle de sen şuradan şerit açacaksın. Basarak. Derin kanal.
Tamam.
Şuradan var ya kanal yapaktan geleceksin kürekçi.
Gel abi.
Burası şey ya.
Biliyor musun onu? Çektim ben, hortum var.
Sonradan burası. Şunu ver. Ersin hortumdaki yazıyor. Şurayı kaçın. Gelsin de bana. Dur, tamam. Oradan ama bu tarafı. Hemen hazır. Hadi hazır, hop, çabuk. Dur, dur, dur. Aç, aç. Çabuk, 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 çabuk.
Açılma yok o.
Tabancayı benim al Mustafa.
Alo.
Mustafa. Ne? Tabancayı iki Mustafa hadi. Gel, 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 gel. Çabuk etme, çabuk etme, çabuk etme.
Hazır.
Tamam.
Aç, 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 aç.
Bıraktım. Bırak.
Hadi o köşeye taşın oraya.
Kırılmasın. Ötekini şuraya alayım hortumu. Ben hiç çıkalım geldim. Bu tarafta bir ateş tehlikesi kalmadı baba.
Ersin bir kırık yeri var bak şurada, onu geriye doğru.
Böyle şey yaptık ama bayanlar gelsin çırmıklarla falan diye.
Köyden gelen var mı başka? Orada mükellef var mı aşağıda?
Ha şunlar diplerinde kalmış Rami. Ha şunlar da bak. Ateş kalanla kalmayan yeri ayırıverem arkadaşlar. Tehlikesi kalmaz ondan sonra. Hiç ayrılmasın da. Ha. Onları da hadi şöyle 50 santim de oraya çekelim.
Tamam abi.
Ha, ondan sonra tehlikemiz kalmaz.
Bu ekibi suyu açtı.
Suyu aç. Aç,
Gel şuraya, ver şunu. Gel şuraya.
Yangına geldik. Hemen buyurun.
Gel, hoş geldiniz.
Hacı dede.
Sabah geldiniz.
Şurada durmak için istiyorlardı.
Tamam, aşağıdan mı şey yapıyorsun? Hadi kolay gelsin.
Sağ ol hocam, teşekkürler. Şeyi çağırdım hocam, ben geliyorum.
Nasıl, nereden çıkmış? Belli mi?
Ya şuradan arazinin otla şeyden sürülmeyen bir yerden çıkmışlar.
Ha.
Şu araziden çıkmış yani şey boş sürülmeyen yere.
Kendi kendine.
Eski tarladan.
Kendi kendine
Cam burundan mı aldı?
Öyle.
Senin tarla var değil mi burada yakında?
Tarla ötede ya başka bir orada.
Önce tarladan mı başladın?
Ha şu otlu tarlada. Tırmık yok mu artık?
Tehlike olacak gibi gözükmüyor. Yeterli, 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 yeterli. Ben biraz sonra teferruatlı bilgi veririm size.